Analiz şirketi son olarak basit uzun vadeli yatırımlara ve dolar maliyet ortalamasına olan bağımlılığın azaltılması gerektiğine dikkat çekerek pazar daha karmaşık giriş noktaları, aktif pozisyon alma ve varlık korumasına daha fazla önem verilmesini gerektiren bir aşamaya geçti. Aslında şu cümlede bizim trade tarzımızı özellemişler. Daha karmaşık giriş noktaları. Bizim yayınlarımıza geliyor ya vatandaş. Hocam şu seviyeden alınır mı? Ulan neye göre ben diyeceğim o seviyeden alınır mı alınmaz mı? Ama izlediği on üç içerik üreticiden dokuzu tahtaya buraya, burası direnç, burası destek, işte buraya düşerse buradan alırım falan. Bu tarzda hiçbir işe yaramayacak çöp teknik analizler yaptıkları için vatandaş da onu bir gerçeklik zannediyor. Biz ne diyoruz? Düşecek, desteğimin altına sarkacak, aşırılık bölgesine gelecek, aşırılık bölgesinde düşen fiyat hareketini osilatör desteklemeyecek, o zaman alırım. Bu sinyal bir saatlikte oluştuysa zayıf alım sinyali olarak yorumlarım. Günlükte oluştuysa güçlü alım sinyali olarak yorumlarım. dört saatlikte oluştuysa orta alım sinyali olarak yorumlarım. Sinyalin gücüne göre pozisyon alırım ve kasa yönetimine her zaman devam ederim. Dikkat ederim. Sinyalin gücüne göre alım miktarımı belirlerim. Burada eleştirilen D C A bizim yaptığımız D C A değil. Biz fiyat çok düştü diyerek ekleme yapmıyoruz. İndikatör kombinasyonlarımızdan al sinyali gelince ekleme yapıyoruz. Burada eleştirilen D C A'yı biz de eleştiriyoruz. İşte vatandaş yüzde doksan düşmüş coin, ne ödüğü belirsiz bir coin, abuk sabuk bir şey. Onda hala D C A yapıyor. Aslında parasını çöpe atıyor. D C A ya çok düştü buradan bir alayım mantığıyla yapılmaz. D C A acemi işi değildir. Profesyonel bir trade tarzıdır.